Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte P K X'te bir gün vlog ve bunu kim çekiyor? Bunu benim hazırladığım karakter. Şimdi o karakter geliyor. Beni buraya neden getirdiniz ya? Evet arkadaşlar, şaka yapmıyorum. Bu karakterle yapacağım. Karakter çok fakir birisi. Ve çok güzel. Neyse, aa bir dakika, birlik ayıcığı yakalamışken birlik ayıcığını da almaz mıyız? Hemen şöyle petimizi çıkaralım. Balo hediye, seni çok seviyorum aşkım. Bebişkom. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın ismi Hüznü Ecem. Bir çocuk gördüm bale çekiyor. Aşık gördüm pati çekiyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu karakterin adı bence ne olabilir? Bir düşüneyim. Arkadaşlar Basi. Basi. Karakterin adı Basi. Neyse o zaman videomuza geçelim. Ding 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 ding. Aa, aa, mesaj geldi. Merhaba Basi Hanım yazıyor. Merhaba. Siz kimsiniz acaba? Gönder. Hmm. Sizi bir moda yarışmasına davet ediyoruz. Gelmek isterseniz buraya imzanızı bir kağıda atıp fotoğraf atabilir misiniz? Yazayım. Tabii ki de atarım. Gönder. Tamam. Ay nasıl yani? Ben bugün bir tane yarışmaya mı davetliyim? Ay güzel saçlarımla bir banyo yapmazsam. Neyse şurada giyinme odasında bir giyineyim şurada. Ay ne giysem bakayım ben de bir dolaba. Bakayım. Hmm, ay bu kıyafetimi giysem. Evet bunu giyeyim. Bu altımı giysem, evet bunu giyeyim. Şu ayakkabılar çok yakıştı. Bakayım gözlük taksam mı? Bu gözlük yakıştı. Ben hazırlanıyorum herhalde. Küpe. Bu küpe yakıştı. Evet, ben hazırım. Bir de yanıma bu evcil hayvanımı alayım. Ay çok güzel. Şöyle yürüyüşümü de değiştireyim. Hmm. Bakalım yürüyüşüme.
Evet, çok güzelmiş. Ama makyajımı yapmamışım. Olamaz. Hemen yapayım. Hemen yapayım şurada da. Işığımı da açayım. Botokslu botokslu ne kadar da güzel oldum. Dudaklarım ortaya çıktı şöyle. Banyomu zaten yapmama gerek yok. Nasıl olsa iki kere balon var. Bugün sadece konuşmaya çağıracaklar. Ben de konuşmaya gideyim bari. Ay çıktım. Akşam akşam da. Neyse. Şuradan alayım. Hemen şuraya park etmiştim. Aldım arabamı. Şimdi hemen yoluma çıkmalıyım. Yarın sabah orada olurum. Ay yol boyu motor mu kullanacağım? Gözlerim şişer gerçekten. Benzinlikte dururum. Aa, sabah da oldu. Şurasıydı herhalde. Nereye park ediliyor be buraya? Herhalde şuraya. Şuraya park edeyim. Evet, ben de bir eve gideyim. Aa evet, konuşma burada olacaktı. Bir dakika ya. Heh, şuradalar. Gel. Ay merhaba. Ha, merhaba. Evet evet aynen. <clears throat> Bugün de mi? Bugün burada ka- burada mı kalayım? E tamam. E, bu arada bir şey diyecektim. Benim hiç arkadaşım yok da arkadaşım olmak ister miydiniz? Tabii ki de. Her gün bizde bile, bizde kalabilirsin. Beraber moda yarışmasına çıkarız. Sana sana güzel bir kıyafetler gösteririm. Nasıl giyeceğini gösteririm. <clears throat> Bu kıyafetim de çok güzelmiş. Teşekkürler. Gel şimdi sen nerede duracaksın onu göstereyim sana. Nerede yatacaksın onu göstereyim. <clears throat> Neresi? Geliyorum, pardon bir dakika. Burası mı? Evet. Ben şey burada istediğin makyaj yapabilirsin. Ben burada yatıyorum ama bu yataklardan istediğimde yatayım mı? Yat tabii ki. Ha, o zaman yatayım mı şimdi? Tabii ki. Bir de pijamalarımızı giyelim, yatalım. Ben de giyeyim hemen.
Sen orada giyin o zaman, ben de başka bir odada giyinirim. Şurada giyineyim ben de. Saçlarımı da toplayayım şöyle. Zaten yol uzun sürdüğü için çantamla gelmiştim ve çantamda kıyafetlerim vardı. Yani böyle birazcık pijama gibi kıyafetlerim vardı, eşofman. Onları giydim ve kendime bir pijama yapmış oldum. Sonuçta pandiflerim de ayağımda. Neyse ben şimdi onu bekleyeyim. Giyiniyordur. Ay acaba o ne giymiştir şimdi? Neyse ben de şuradan giyeyim pijamamı. Eh ben de buraya oturdum ama neyse. Şurada oturayım bari izleyeyim. Ay iki saattir gelmiyor. Bir şey mi oldu acaba? Gidip bakayım. Ay yok. Ay biliyorum biliyorum. Kesin o konuşma odasına gitmiştir. Evet tahmin ettiğim gibi burada. Ha burada ne yapıyorsun? Televizyondan dizim başlamış da. Televizyondan onları açıyordum. Ben de açayım o zaman iki yerden. İyi hadi gel bari. <laughs> Ne kadar da komik. <laughs> Evet gerçekten de öyle. Aa, pijaman çok güzel. Hatta pandiflerinde. Aa sen de. Sen düşünüyordum acaba ne giydin diye. Çok güzelmiş. Valla ben sana vermesem bile güzelce giyiniyorsun. Büyük bir başarı. Tebrikler. Ay, rica ederim. Ben şöyle geçeyim. Şöyle. Ha tamam ben de uyuyayım. Ben zaten bu yatak bende var. Ben bu yatakta uyuyayım. Hmm, hmm. Hmm. Anne azıcık daha. Ortası değil. Hayır anne kalkmayacağım. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Ay. Kafam çok ağrıyor. Aa, bir dakika. Hala uyuyor mu?
Kanka hadi kalk. Ne oldu kanka ya yine? Hadi hadi. Bugün yarışmamız var. Evet doğru. Hatta senin yarışmanı ben düzenleyeceğim. Evet hadi giyinelim. Tamam. Ben arkamı dönüyorum, hadi sen giyin. Giyineyim ben de bari. Giyindim. Aa, giyindin mi? Evet. Arkanı dönmüşsündür umarım. Tabii ki döndüm. Aa, çorapların çok güzel renkli. Ben de giyineyim, hadi çık sen. Aa, doğru. Çıkayım hemen şöyle. Bu arada sana bir hediyem var. Şöyle sana bir çiçek aldım. Gerçekten mi? Teşekkürler. Aldım. Ay hava çok sıcak. Yelpaze alayım. Evet bence de yelpaze alman iyi olur. Ben de giyinip geliyorum. <clears throat> Evet böyle bir cool bir şeyler giydim. Abi bir şey diyeceğim. Ben cool bir şeyler giydim ama olur mu? Tabii ki. Hamburger yiyebilir miyim? Tabii ki. Ee, o zaman hadi gel. Ne bekliyoruz? Çıkalım. Tamam. Geliyorum hadi. Aa, ama ilk önce sana bir yer göstermek istiyorum. Bak benim burada bir sürü çiçeğim var. Gerçekten bu çiçekler çok güzel. Benim burası çiçek bahçem. Çiçek bahçesi mi? İlk defa birinin evinde çiçek bahçesi görüyorum. Buradaki tablolar da çok güzel. Rengarenk renkler var. Bütün renklerin çiçekleri orada bulunabiliyor. <clears throat> O yüzden var orada. Hmm. Aa, can çiçeği bu bende var. Başımı döndürüyor. <laughs> Gerçekten de öyle. Kapıya aynı çiçeklerden mi koydun? Evet. Hatta burada bir tane pembe sarı çiçeği, pembeli sarılı çiçeğim var. Çok güzel. Bu organik mi? Gerçekten çok güzel. E, zaten sana verdiğim çiçek de buradan almıştım. <clears throat> Gerçekten çok güzelmiş. Buradaki ağaçlar da var. Bu çiçekler de çiçek bahçesi olduğu için mi? Burada. Evet. Çok güzel bir salıncak. Benim evimi de yapar mısın? Yaparım tabii ki salıncak. Neyse gel çıkalım. Ben hemen çıkayım. Ah, çıktı, ben de çıkayım. Ay ayrı arabalarda geldik. Acaba o gelmiş midir? Şimdi gelmiştir işte. Vay be, bunu nasıl yapıyorsun? <laughs> Altındaki şeyi görmüyor musun? Aa doğru evet. Basınç varmış. Aa, gelmem için şuradaki koltuğu çekebilir miyiz ileri? Tabii ki. Ben şöyle çekeyim.
Yalnız bu koltukları nereden alıyorsunuz? Gerçekten çok güzel. Almam mümkün mü? Tabii ki de. Alabilirsin. Pervin Pink evinden aldım. Hı, tamam. <clears throat> Şimdi güzel bir kıyafet giy de gel. Ben sana puan vereceğim. Tamam, peki öyle olsun. Evet, bence güzel oldu. Ama tokamı da takayım. Şurada tokalar varmış. Aslında buraya ilk defa gelmiyorum. Eskiden bir kere daha gelmiştim. O yüzden toka yerini bilirim. Bence tokam da çok şirin oldu. Tülbeye. Tülbe. De düğün dansımı da şurada hatırlayayım azıcık. Danam taram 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 tam taram tam baram ban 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 dan bim parent bin shoes. Tamam. I make be human trains, make me wake and bake. The trust my run, can guess my run, can know and not in, can do me a T T A A A and T T A T T A Dım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.